What's up, everyone? I'm Zion Williamson of the New Orleans Pelicans. Here we go. The first ever teaser for N B A two K twenty-one. Y'all are not ready for this.
Aha!
Ne?
Mi?
Ne?
Aa.
Hey!
Koş abi koş.
Hey! N B A iki K yirmi bir.
Ulan ne oluyor?
Kanka.
Let's go.
Ne?
Oh.
I ain't tryna bring you down, but for real, you might as well give up now. Think you got a chance, but I don't see how. Got a real tight grip when I hold that crown. I'm the first one in and the last one out.
Oyuna bak.
Whoever owns the place gotta drag me out.
Allah ne oldu?
I don't make a sound when I strike. You better just run for your life. Run for your life. Run for your life.
Ya! Biraz daha, biraz daha My Park'ı göster.
Devamı yok mu?
My Park, My Park.
Biraz daha, biraz daha ya, biraz daha ya. Şunu bir daha izleyelim mi ya?
Bir analiz analiz. Hadi.
Tamam, oyunda bol bol ter var arkadaşlar. Bu two K'in her zaman yaptığı, her zaman yaptığı bir şey, tamam mı?
Her zaman harbiden.
Ben bunu YouTube'a da atacağım. Merhaba YouTube. two K her yıl biraz daha oyuncuların üzerine su dökerek ter gibi yediriyor. Ter bizi ilgilendiriyor mu? İlgilendirmiyor. Çünkü hiçbirimiz bu kamera açısından ee, oynamıyoruz.
Now, but for real, you might as well give up now. Think you got it.
Oğlum bu... Bir dakika.
Real, you might as well give up now.
Bu oyun görüntüsü mü?
Değil bence kanka.
Bu değildir kanka. Bu oyun...
Bence de değil.
Bu değildir abi.
Oyunda şutlar böyle girmiyor çünkü.
Ya onu ayarlamışlardır. Ömer şimdi bu grafiği yapan adam girme <laughs> animasyonunu da ayarlar kanka da.
Think you got a chance, but I don't see how. Got a real tight grip when I hold that crown. I'm the first one in
Bu oyun. Bak bu belli.
and the last one out. Whoever owns the place gotta drag me
Bu aynen.
Aynen bu oyun.
out.
Tamam, oyunda Zion bir tık sinir oldu.
Biraz da terli kanka bayağı.
I don't make a sound. I don't make a sound when I strike. You better just run for your life. Run for your life. Run for your life.
Tamam, en azından oyunda artık smaç bastığımızda potayı çekebileceğiz. Anladın mı? Bunu çıkardım mesela buradan. Başka ne çıkarılabilir bilmiyorum arkadaşlar.
Ben de şeyi çıkartmıştım dediğim gibi kanka, slasher'lar artık vuracak.
Ya.
Bence foto olabilir.
Evet evet.
Bence oyundan online'ı kaldırmışlar. Tek başına oynuyor.
Yani bu bunun aynısı geçen yıllarda da vardı sanki ya. Yani değerli YouTube izleyenlerim, bu videodan hiçbir şey çıkartamadık ben ve chatim. Sadece potayı çekebildiğimizi e, görebildik efendim. yedi bin iki yüz yirmi üç T L olması bekleniyor PlayStation beşin. Canlı yayında izledik. E, N B A iki K yirminin de büyük ihtimalle ben beş yüz ila yedi yüz sekiz yüz civarı olacağını düşünüyorum. Deluxe Edition'ı bilmiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.